Hadi.
Vuramıyor, seken top.
Hadi. Gol be. Olmaz amına koyayım. Amına koyayım sizin. Amına koyayım. Orospu çocukları. Amına koyayım.
Belki de en önemli sevgili izleyiciler.
Amına koyayım evlatları. Ecdadınızı sikeyim lan sizin. Amına koyduklarım. Amınıza koyayım lan sizin.
Köşe vuruşunu kullanacak.
Yeter lan.
otuz beş.
Yeter. Yeter lan. Yeter artık. Yeter lan.
Şimdi işaret ediyor.
Girmiyor ya. Girmiyor bir tanesi.
Kayra penaltı noktasına doğru gelen top. Gabriel Paulista. Kartal.
Bu ne ya? Bir tanesi girmiyor ya. Kaç tane vuruyorlar girmiyor ya.
Bir ortada bu kez ceza yayına doğru.
Bir tanesi girmiyor ya.
Tehlikeli bir olabilir ama Ernest Muçi son derece kritik bir müdahaleyle
Bu ne ya? Bu ne abi ya?
Alexander Santana'ya topu alma imkanı tanımıyor. Sevgili izleyiciler, yayının başında söylemiştim ve sinyal olarak aldığımız bu yayını Ukrayna
Olmuyorum lan sakin. Sakin falan olmuyorum lan. Sakin diyor bir de. Olmuyorum lan sakin. Olmuyorum lan sakin.
olmadığını da
Allah Allah ya. Sakin ol diyor ya bir de. Utanmadan sakin ol diyorsun. Sakin ol diyorsunuz.
enstantaneleri izlediğinizi bilemiyorum.
Utanmadan sakin ol diyor.
Sadece ve sadece çıplak gözle sahayı görebiliyorum.
Külay sağ ol. Utanmadan sakin ol diyorsun bana ya.
Ee, arkadaşlarımın bana bildirdiğine göre tekrar enstantanedeki o geçişlerde
Utanmaz. Şu yayın bitsin. Şu yayın bitsin. Hepinizi tek tek engelleyeceğim. Bak göremiyorum hepinizi.
dair bazı şikayetleri
Analizlerden bakacağım. Hepinizi tek tek engelleyeceğim.
e, tabii
Hepinizi tek tek engelleyeceğim. Bakacağım o yorumlardan. Tek tek o yorumlardan.
komşuların olabilmesinden kaynaklanan bir durum
Tamam mı? Ben buradan da engelliyorum. Merak etme Ege.
olmadığını bilmenizi onun için böyle duyduk.
Merak etme. Şu yayın bitsin. Ben tek tek üşenmeyeceğim. Okuyacağım. Hepinizi engelleyeceğim. Hepinizi. Bir tanenizi bırakmayacağım.
Topun arkasında Elias, Elias, Elias açısını düzeltmeye çalışıyor. Elias geriden gelen João Mario. Kazandık topu. Kazandık.
Aleykümselam Samo.
Rafa Silva.
Şu yayın bitsin.
Rafa Silva. Ernest Muçi orada hareketlendi.
Şu yayın bitsin. Tamam mı?
Rafa Silva.
Şu yayın bitsin.
Rafa Silva çok sert bir müdahale.
Hepinizi engelleyeceğim. O, o, o laf sokanların hepsini tek tek engelleyeceğim. Laf, şu yayın bitsin.
Andriyenko sarı kart görüyor.
Bana laf, laf sokanların hepsini engelleyeceğim.
otuz yedinci dakika.
Hepsini. Hepsini. Bana laf sokanların hepsini engelleyeceğim. Tamam mı? Hepsini. İstediğiniz kadar hakaret edin. Ben buradan yetişemezsem bile yayından sonra laf sokanların hepsini engelleyeceğim.